Şimdi bir tane köye geldim. Kazakistan'ın bir köyünde, Kırgızistan sınırına yakın. Burası kaldığım yer. Şimdi içeriye bir bakalım nasıl diye. Fena bir yer değil. 50-60 euro için pahalı ama güzel. Burada bazı yerleri gezeceğim. Gölleri falan. Burada iki tane göl var. Birazdan bu yemeği yedikten sonra görmeye gideceğim. Öğle yemeğim. Burada genelde et tüketiyorlar. Bakalım tadı nasıl. Güzel. Patatese bakalım. Güzel. Salatalığa bakalım. Salatalığa bakalım. Güzel. Domatese bakalım. Güzel değil. Bize çay, bisküvi ve reçel ikram ettiler de bu arı bizim reçele dadandı. Bakalım göller nasıl? Orada görüşürüz. Atlar, her yerde atlar. Burası Kolsay Gölü. Burada biraz kürek çekebilirim. Eğlenceli görünüyor. Biraz kürek çekelim bakalım.
Şurada sürüyordum biraz önce. Biraz rüzgar vardı. Dönüşü zor oldu. Arka tarafta başka bir göl daha var ama çok uzak. Bugün gidemem. Şuradan yürümeye devam edeceğim. Bir saat falan sonra geri dönüş. Şurada da gençler takılıyor. Hoparlörlerini getirmişler. Dans ediyorlar. Rusça müzikler çalıyorlar. Bu Kazakça. Ben de biraz hanım gözlerimin karası diyor. Günü batırdık. Vallahi günü batırdık. Her yer gölge, bir tek benim olduğum yer güneş. Kazakistan bayrağı, dağlar, manzara ve göl. Şurada da atlar var. Atlarla turistleri taşıyorlar tepelere falan. Burada tarlalarda, boş arazilerde koyun gibi at var. Bir sürü böyle başıboş. Yani burası Orta Asya işte. Kazakistan bayrağıyla. Şurada Kazakistan bayrağı. Atlar su içiyor. Vallahi bu atlar çok şanslı. Muhteşem yere kapak atmışlar. Atlar ve ben. Şurada da böyle oteller var, kafe var. Böyle kalınabiliyor da yer yoktu. Kalamadım. Şurada böyle yerleşim. Bu köyde pek ilginç bir şey yok. Bir cami var. Güzel görünüyor. Böyle. Şu arıklar bütün şehirlerde var. Böyle su geçiyor. Yazın nehri bırakıyorlarmış. Dağdan gelen suyu şehri biraz soğutsun diye. Öyle dediler. Yağmur suları falan akıyor işte. Burası bir köy ama burada da var bu düzen. Herhalde her yerde bu düzen var. Ama biraz tehlikeli bence. Çünkü dikkat etmezsen içine düşersin ya da bisiklet sürüyorsan böyle bir kaysan düşersin içine. Enteresan yapmışlar. Şurada restoran var bir yer gördüm. Otel restoranmış ama bugün düğün var. O yüzden sadece özel davetliler gelebiliyor. Gidemedik. Akşam olunca bayağı serinleşti. Biraz rakım yüksek. Tenhalaştı. İnşallah köpek möpeğe denk gelmeyiz. Bakalım. Şimdiye kadar başıboş köpek görmedik. Böyle oteller var.
Bak bu şey demek. Otel Alatav Tav da. Zaten benziyor. Tav da Aladağ yani. Aladağ Oteli. Türkçe'ye çok benziyor. Bak şurada bir tane kafe var. Kafesi bilmem ne kafesi. İşte Türkçe'ye benziyor. Fortuna kafesi. Bugünkü akşam yemeği bu. İşte pilav, yine koyun eti, kuzu eti, havuç, ekmek, salata. Ama yine böyle bisküviler, reçeller falan filan, çay var. Çay içeriz ya, bir çay içek. Bakalım ne çayı. Sarımtırak artık ne çayıysa. Bakalım çay nasıl? Düz çay. Bir olayı yok. Teknolojik duşakabin. Köydeyiz ama her şey böyle köy hayatı ama şu duş şehirde bulamazsın otellerde. Vay be. Bunu tahmin etmezdim işte. Evet, burası bitti. Yarın kanyonlar. Hadi bakalım.